Hoş geldin. Elif Su. Merhaba. Gel böyle şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Şu tarafa doğru. Gel. Sen önden git. Yol göster bana hadi.
Gelin gitti mi Elif Su?
Şöyle yukarıdan geç.
WhatsApp'tan, WhatsApp'ta çekilen resimler nasıl gönderiyor veya nereye gidiyor?
Babamın numarasını ben veremem. Ben köyde değil. Ben dıştayım da.
Yanındaki çizgiyi bastın mı nereye gönderiyorsun gidiyor.
Babamın numarasını veremem. Babam var sen.
Ee, galerine git.
Bak bu da veriyor, poz veriyor bak. Sen ya poz veren adamı
Beni de çek diyor yani.
Çektim ya.
çeksene ya, beni çek ya.
Ne diyor?
Çektim, çektim. U.
Ben dıştayım ya.
Yukarıda deniz var.
Ha evet.
Yukarıda deniz var.
Ben bir tane bütün yerim.
sıfır beş yüz otuz altı
Niye paylaşayım ki? Evet.
üç yüz yirmi dokuz
Hayır. Kaynanan geldi mi şeyde?
kırk on iki.
Soğan.
Sulam.
Şu Muhammed'in geçen sene suladığı ceviz.
kırk on iki.
Bak sulam.
Evet.
Bak ne kadar büyümüş.
Evet evet babamın numarası bu.
Kaç yıllık şu ceviz ama?
Ha?
Tamam oldu, tamam tamam.
Bu ceviz kaç yıllık?
On.
Ho- hoş geldin bakalım, hem seninle biz görüşmedik.
Bunda o da la.
Şey diyeyim ben, gidiyor diyeyim.
On sene.
<laughs> Sen geldin gel. Bekir gece gündüz çalışıyor, haberin var.
Kendi anan ne yapıyor?
<laughs> Ben sen ne diyorsun? Hep çalışıyorsun. Gelemedim ki hiçbir yere. Köy yukarı çıkamıyorum.